Evet, kış mevsimindeyiz. Kış mevsimiyle ilgili videolar izliyoruz. Daha sonra kitaplarımıza başlıyoruz. Mavi Su dört kitabımızda sayfa yirmi üç. Bunu yapıyoruz. Hangi mevsimde ne giyeceğiz? Ama bundan önce yaz mı kış mı kıyafetler videosunu izletmeyi unutmayın annelerimiz. Hangi kıyafet hangi mevsime uygun çizgiyle götürüyoruz. Daha sonra Ailemle Birlikte kitabını açıyoruz. Ta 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 tam. Burada çocuğa komik kıyafetler giydirin demiş. Biz bunu şöyle değiştirdik. Kış mevsimine uygun kıyafetler giydirsin. İşte kafasına bir bere çizebilir, atkı çizebilir, buraya uzun kazak, ayaklarına çizme çizebilir. Bu çocuğumuzu giydiriyoruz. Sonra en arka sayfasında yazın kuşlar, şey hayvancağızlarımız, kedilerimiz, köpeklerimiz çok susamışlar sıcakta. Bunlara bir su kabı çiziyorlar. Kışın da bu zavallı serçeler, kuşlar aç kalmışlar. Yere böyle küçük ekmek kırıntıları çizebilirler. El ele bir kitabına geçiyoruz. İnce kalın kavramı var. Biz daha önceden hızlı bir şekilde geçmiştik ama kış mevsiminde ince ve kalın kıyafetler konusunda bu sayfayı tekrar yapmak istiyorum. Daha önce yaptılarsa bile tekrar ettirin. Hem böylelikle konu pekişmiş olur. Ee, canlı olsaydı, insan olsaydı şişman, zayıf derdik. Ama cansız olduğu için ince, kalın diyoruz. Ana fikir bu. Buna uygun olarak kalın olan ağaca elmalar çiziyor. Köpeğe ince olan kemiği ulaştırıyor. Bu sayfayı tekrar ettirirseniz sevinirim. Ee, kıyafetler konusundan sonra da yaptırabilirsiniz. Ya da Buki'nin ince kalın videosu var. Önce onu izletip sonra bunu yaptırırsanız daha etkili olacaktır. Ve biliyorsunuz kışın çok güzel sebzelerimiz çıktı. Orada gördünüz mü videoda bilmiyorum, harika havuçlar vardı. Biz de bu tavşancığımızı boyuyoruz. Havucunu da boyuyoruz. Sonra kesip başka bir kağıda yapıştırıyoruz. Sonra bana bunun fotoğrafını atıyorsunuz. İyi tatiller diliyorum sevgili civcivlerim. Öpüyorum sizi.